Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere şişme montta boy kısaltma tadilatı nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz montumuz uzun bir mont. Önü fermuarlı, astarlı aynı zamanda. Boyunu kısaltmaya çalışacağız, orijinal görüntüsünü bozmadan. Bakın burada işaretlediğimiz noktadan bitmişi olacak. Montumuzun boyunu yaklaşık otuz santim kısaltacağız. Oradaki dilim görüntülerini bozmadan bu şekilde bitmiş olacak. Montumuzun astarını sökmeden işi basitleştirmek için hem bedenimizi aynı zamanda da astarımızı beraber keseceğiz. Bu çizdiğimiz noktası bitmiş olacak montumuzun boyunun. Şimdi ikinci çizdiğimiz nokta ise keseceğimiz nokta. O fazladan bıraktığımız payı içine katlayacağız. Aynı orijinalde olduğu gibi. İçine katlama payı olacak. Dikişimizi de komple kesmiyoruz, İçindeki elyafın dağılmaması için. Dikişten kesersek bu sefer içindeki elyaflar boşalacağı için orada boşluklar olur. Bakın bu şekilde kestik. Şimdi ise uçlarını sökeceğiz. Fermuarımızın olduğu noktadaki uç kısımları sökeceğiz. Astarından bir kat daha keserek astarımızın dışarıya sarkmaması için önlem almış olacağız. Bedenimize göre astarımız bir kat daha kısa olması gerekiyor. Her iki ucumuzu da söküyoruz. Şimdi oradaki dilimimizin genişliğini ölçüyoruz şimdi. Yaklaşık yedi santim. Şimdi biz astarından yedi santim daha keseceğiz ki dışarıya sarkmaması için tedbir almış olacağız. Şimdi işaretimizi alıyoruz. yedi santimde.
Komple astarımızın işaretini aldık. Şimdi ise çizdiğimiz işaretini aldığımız noktadan astarımızı kesiyoruz. Bu şekilde astarımızı da kesmiş olduk. Makinamızdayız. Önce montumuzun uç kısımları, mostra dediğimiz uç kısımlarını tutturuyoruz ki bitiş noktasını belirleyeceğiz. Bakın bu çizginin olduğu yer uzunluk kısalığı olmaması için ora uçlarına sadece bir zikzak atıyoruz. Bu şekilde şimdi astar ve bedeni tekrar birleştireceğiz. Yani tulum işlemini yapacağız. Komple astarımız ve bedenimizi birleştiriyoruz. Dikişleri kaymayacak şekilde. Montumuzun tulum işlemini de bu şekilde tamamladık. Şimdi uçlarındaki açık olan yerleri kapatacağız. Bakın buradaki açıklıkları. Parmağımızla da dikişimizi açıyoruz ki orada kalınlık olmasın. Her iki ucumuzu da bu şekilde kapatmış oluyoruz.
Şimdi arkadaşlar tulum işlemini tekrar montumuzun iyi yüzüne çevirebilmemiz için koltuk altındaki astarımızın dikişinden söküyoruz ki montumuzu çevirebilelim. Daha doğrusu montumuzu yeleğe çevirdik daha önceki videomuzda. Şimdi ise yeleğimizin boyunu kısaltmış olduk. Tulum işlemini çevirmemiz için de astarda bir açıklık bırakmamız gerekiyordu. Biz buradan tulumumuzu da bu şekilde çevirmiş olduk. Uçlarını düzgün bir şekilde çıkarıyoruz ovalayarak. Şimdi ise o sökmüş olduğumuz astarın açıklığını kapatacağız çima dikişiyle. Bu şekilde astarımızı da kapatmış olduk. Şimdi ise yapacağımız işlem alttaki astarımızın sarkmaması için montumuzun dikiş yerlerinden zikzak atıyoruz, tutturuyoruz. Bakın bu şekilde. Komple dikiş yerlerinden zikzak atacağız. Ve astarımızın sarkmaması için bu şekilde önlem almış oluyoruz. Zikzağımızın da belli olmaması gerekiyor. Dikiş aralıklarına gelecek şekilde zikzak atıyoruz ki orada herhangi bir çirkin görüntü olmasın. Bakın bu şekilde zikzak işlemimizi tamamladık ve astarımızın sarkmasının da önüne geçmiş olduk. Makinamızdaki işlemimizi de tamamlamış olduk. Şimdi ütüdeyiz arkadaşlar. Ütüdeki yapacağımız ilk işlem önce montumuzu iç kısımdan komple etek ucunu astarıyla beraber ütülemek düzgün bir şekilde. Evet, bu şekilde montumuzun etek uç kısmını içten ütülemiş olduk. Şimdi ise dıştan ütüleyeceğiz. Bakın montumuzun dıştan görüntüsü bu şekilde. Dilim aralıkları yine aynı eşit. Şimdi de dıştan komple etek uç kısmını ütüleyeceğiz montumuzun. Ve bu şekilde de ütüdeki işlemimizi de tamamlamış olacağız.
Şimdi masamızdayız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi montumuzun etek uç kısmını, daha doğrusu boyunu bu şekilde kısaltmış olduk. Aynı orijinal görüntüde bir tadilat yapmaya çalıştık. Daha önceki videomuzda montumuzun kollarını iptal ederek çıkartarak yeleğe dönüştürmüştük. E şimdiki videomuzda ise boyunu kısaltmış olduk. Çekmiş olduğumuz video ve yapmış olduğumuz tadilat işlemi umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarda da katkıda bulunmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.